Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle mutlak değerle devam ediyorum. Burada soru tarzı 6 ile devam ediyoruz. Buradaki kaynağımız bizim e-kare diye bir kaynağımız var. Bununla devam ediyoruz. Şimdi ise buradaki soru tarzımızın nasıl yapıldığına bakalım. Videomuza geçmeden önce kanalımızı abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Hadi bakalım ilk önce ilk sorumuzla başlayalım. Buradaki soru tarzımız altımızda yine bir denklem mantığıyla olan bir soru var. O zaman bu sefer bakın biraz öncekinden farkı burada eksi 4 dışarıdaydı veya artı 4 diye bir sayı vardı. Bu dışarıda, şimdi ise mutlak değerin içinde. O zaman ne yapmak zorundasınız? Burayı bakın şu içini hem artı 2 hem de eksi 2 eşitlemek zorundayım. Yani yapalım bakalım bir. Yapıyorum. Burası mutlak değer x artı 1 eksi 4 eşittir 2 ve yine aynı tarafı alıyorum. Mutlak değer x artı 1 eksi 4 eşittir eksi 2 alıyorsunuz. Ardından denklemi ne yapıyorum? Adım adım çözüyorum. İlk önce buradaki eksi 4 karşı artı 4 diye gider. Burası mutlak değer x artı 1 eşittir 6 ve ben bunu şöyle çözmeye devam edeyim bakın. Burası mutlak değer x artı 1 eşittir 6 oldu. Yine ne oldu bakın, yine bir mutlak değer var. Bu sefer burası x artı 1, bu içi ya 6 olabilir ya da eksi 6 olabilir. Onu da göz önünde bulundurarak yazmak zorundayız. X artı 1 eşittir 6. Bir de x artı 1 eşittir eksi 6 diye yazalım. Artı 1 karşı eksi 1 diye giderse burası 6 eksi 1. X'imiz ne yapar? 5 yapar. Buradaki artı 1 eksi 1 diye giderse buradaki x'imiz eksi 6 eksi 1'den x'imiz ne olur arkadaşlar? Eksi 7 olur. Şimdi ise diğer tarafa bakalım. Diğer tarafa geçiş yapıyorum. Diğer tarafa geçiş yaparsam nasıl yapacağım? Şu şekilde bakın yapıyorum. Yine buradaki eksi 4 karşı artı 4 diye gidebilir. Çünkü mutlak değerin dışında. Burası mutlak değer x artı 1 eşittir. Eksi 2 artı 4 neye eşittir? 2'ye eşittir arkadaşlar. Bundan sonra ne yapıyorum? Yine bunun içi ne olmuştu? Bakın bunun içi x artı 1 ya 2 olabilir ya da eksi 2 olabilir mantığıyla gidiyorum. X artı 1 2 de olabilir ya da x artı 1 eksi 2 de olabilir diyoruz. Ve burası x eşittir 1 eksi 1 diye karşıya giderse burası 2 eksi 1, x'imiz nedir? 1'dir. Buradaki artı 1 karşı eksi 1 diye giderse bu x'imiz nedir? Eksi 2 eksi 1 daha ne yapar? Eksi 3 yapar. Bizden çözüm kümesini soruyor. Çözüm kümesini yazarken ilk önce en küçüğünü alıyorsunuz. Eksi 7 çözüm kümesini alırken eksi 7, sonra eksi 3, sonra 1, ardından 5 değerlerini yazarak bulmuş oluyoruz. Buradaki bakın bu soru tarzı da önemli bir soru tarzı, karşınıza sınavlarda, denemelerde gelebilecek soru tarzlarından birisi. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet, şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Aynı yöntemle yapacağım. Bakalım ne farkı var? Acaba bu notu ben neden yazdım? Bakalım. Bunun içini bakın buradaki tamamının içi ne olmak zorunda? Burası 3 olmak zorunda. Ben şöyle bir kez daha yazıyorum. Burası mutlak değer 2x artı 3. Burası 1'in olduğu yer mutlak değerde değil. O yüzden bu şekilde yazıyorum. Bu nedir? 3'e eşit. İlk önce bölü yapıyordum. Bir de neye eşit? Bakın bunu da yine şöyle mutlak değer 2x artı 1 Pardon, şurası artı 1 değil, burası artı 3 olacak arkadaşlar. Burası artı 1 kaça eşit? 1 de eksi 3'e eşit. Neydi? İki şeye eşitti değil mi bunlar? Bir artı bir eksi olarak yapıyorduk. Ardından buradaki artı 1'imiz karşıya eksi 1 olarak karşıya geçiyordu. Bu artı 1'imiz eksi 1 olarak karşıya geçiyordu. Ve burası mutlak değer 2x artı 3 eşittir nedir? 3 eksi 1'den 2 olur. Ve ben bunun denklemini eğer çözersem arkadaşlar ne olur? Mutlak değer burası içi ne olmak zorunda? Bakın bunun içi ya 2 olacak ya da eksi 2 olacak demiştik değil mi? Bakın ya 2 olmalı ya da eksi 2 olmalı şeklinde ben diğer sorularda da aynı yöntemi uyguladım. O yüzden burası 2x artı 3 ya 2'ye eşit olacak ya da 2x artı 3 ne olacak? Eksi 2 artı 3 eksi 3 diye karşıya gönderelim. Gönderdik. 3 eksi 3 diye karşıya gönderdiği zaman 2 eksi 3 ne yapar burası? Eksi 1 yapar. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x'imiz eksi 1 bölü 2 yapar. Diğerini çözelim. Artı 3 eksi 3 diye karşıya gönder. Burası 2x yapar. Eksi 2 eksi 3 daha ne yapar? Eksi 5. Her iki tarafı yine 2'ye bölelim. X'imiz ne yapar? Eksi 5 bölü 2 yapar arkadaşlar. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Bakın buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Bunu böyle yaptık. Buna bakalım. Buna bakalım ne farkı var? Acaba ben bu notu neden yazdım? Ona bakalım bir. Buradaki artı 1 karşıya eksi 1 diye gönderdim. Ve burada ne kaldı sadece? Mutlak değer 2x artı 3 eşittir. Burası eksi 3 eksi 1'den ne oldu? Eksi 4 oldu. Bakın burada ben notta ne dedim? Bu çok önemli. Bazı öğrencilerimiz böyle çıkınca devam ediyor çözmeye ama bu yöntem bu yanlış, bu yol yanlış. Dikkat edeceğimiz nedir? Bakın şudur. Mutlak değer negatif değere eşit olamaz. Hiçbir zaman mutlak değer 2x artı 3 eşittir eksi olamaz. Eksi 4, eksi 5 gibi. Yani bunun sonucu, bu mutlak değerin sonucu arkadaşlar kesinlikle eksi olamaz. Yani buradakinin sonucu eksi olamaz. O yüzden buradan herhangi bir şekilde çözüm kümesi gelmez. Buradan gençler buradaki oluşacak olan çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. Bizim için çözüm kümesini bulunuz dediği için çözüm kümesi hangi değerlerdir? Buradaki alacak değerler, yani x'in eksi 5 bölü 2 ve bir de eksi 1 bölü 2 aldığı değerlerdir diyoruz. Anlaşmayan bir yer var mı arkadaşlar? Bakın bu da çok önemli bir soru. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz diyorum. Evet, yine benzer soruma devam ediyorum. Buradaki ne olmak zorunda demiştik? Şu içi 2 de olabilir, eksi 2 de olabilir şeklinde değerlendiriyorum. İlk önce şöyle mutlak değer x artı 2 eksi 3 eşittir 2 de olabilir dedik. Ya da mutlak değer x artı 2, mutlak değer x artı 2 eksi 3 eşittir ne olabilir demiştik? Eksi 2 olabilir. İlk önce bu solu sonra sağ tarafı çizersem işlem hatası yapmam diye düşünüyorum. Buradaki eksi 3 karşı artı 3 diye gitsin. Burada ne kalır sadece? Mutlak değer x artı 2 eşittir. 2 artı 3 nedir? 5 olur bu sefer. Burası x artı 2 içi nedir? Bakın arkadaşlar içi neye eşit olmak zorundadır? X artı 2 5'e eşittir. Ya da X artı 2'miz eksi 5'e eşittir olarak işlem yapalım. Artı 2 eksi 2 diye karşıya gönderirsek x eşittir 3. Artı 2 eksi 2 diye karşıya gönderirsek x eşittir eksi 7 olur arkadaşlar. Diğerine bakalım. Diğer çözüme bakalım. Diğerinde de acaba yine bir önceki gibi bir önceki sorudaki gibi fark var mı? Eksi durumu çıkacak mı ona bakalım. Eksi 3 artı 3 diye karşıya gönderdim. Burası mutlak değer x artı 2 eşittir. Ne oldu? 1 oldu. Burası x artı 2 eşittir 1 değeri alabilir. Değil mi? Sonuçta bunun sonucu 1 olabilir. Ama tabii ki buradaki x artı 2 hangi değerler olabilir? X artı 2'miz 1 de olabilir. Ya da x artı 2'miz eksi 1 de olabilir. 2 karşı eksi 2 diye gönderdiğimiz zaman 1 eksi 2 eksi 1 gelir. Artı 2 eksi 2 diye karşıya gönderdiğimiz zaman eksi 1 eksi 2 ne yapar? Eksi 3 yapar. Bizim için ne diyor bizden? Denklemi sağlayan negatif x tam sayılarının değerinin toplamı kaçtır diyor. Negatif olan değerler eksi 7 var, eksi 1 var, eksi 3 var. Bunları toplayalım. Eksi 7, eksi 1 artı eksi 3 topladığımız zaman ne olacak? Eksi 11. Yani cevabımız eksi 11'dir. Hadi bakalım gelsin sıra sizdeniz. Evet arkadaşlar, bu soru sıra sizde. Bunu siz yapacaksınız. Bana cevaplarını gönderin. Doğru mu yanlış mı diye kontrol edelim. Hadi bakalım gelsin diğer soru tarzımız. Evet arkadaşlar, bu soru tarzımız acaba nasıl yapılacak? Bunun diğerlerinden farkı nedir ona bakalım bir. Her iki tarafta bu sefer mutlak değer var. O zaman yapacağımız nedir aslında? Çok fazla bir farklı değil. Yapacağımız 2x artı 1'i ne yapmalıyım? 3 eksi x eşitlemeliyim. Ya da 2x artı 1'i buradaki 3 eksi x'in zıt işaretlisine yani eksi 3 artı x'ine eşitlemeliyim. Artık bundan sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Bu eksi x artı x bu tarafa geçsin. 2x artı x yapar. Burası artı 1 eksi 1 diye karşıya gönderdim. 2x x daha ne yapar? 3x. 3 eksi 1 nedir? 2'dir arkadaşlar. Her tarafı x'in önündeki sayıya böldüm. X'imiz ne yapar? 2 bölü 3. Diğerine gelelim. Buradaki artı x eksi x diye bu tarafa geçelim. Geçersek burası 2x eksi x yapar. Buradaki artı 1 eksi 1 diye karşıya gönderdik mi? Burası da x eşittir nedir? Eksi 4. Bizden ne diyor? X değerlerinin toplamı diyor. O zaman toplayalım arkadaşlar ya, değil mi? Bu toplanır. Evet, toplayalım o zaman. 2 bölü 3 artı eksi 4 dersem, bunu yaparken isterseniz payda eşitleyebilirsiniz, isterseniz şu şekilde yapabiliriz. Payda eşitledim sizinle. Bunu eşitlersem 2 bölü 3 artı eksi 12 bölü 3'ten o zaman buradaki cevabımız nedir? Eksi 10 bölü 3'tür diyoruz. Hadi bakalım gelsin örnek sorularımız. Şimdi ise buradaki örnek sorumuza bakalım. Buradakini yaparken ilk önce ne yapmalıyım? Şurası 6 eksi 2x'i iki parantezden alırsam işlemim daha kolay olur. Burayı iki parantezden alayım ve dışarı alayım. Bir önceki videoda bunun yaparken daha ayrıntılı anlatmıştım. Bu 6 eksi 2x'i iki parantezden alıp dışarı çıkaralım. Dışarı çıkardığımız zaman burası 3 eksi x yapacak ve burası da yine mutlak değer x eksi 3'tür. Eşittir kaça? Mutlak değer x artı 1'e eşittir. Sonrasında ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın şunu yapıyorum.
Buradaki bakın burası mutlak değer x eksi 3 ile mutlak değer 3 eksi x aynı şeylerdi değil mi? Aynı şeylerdi. Bunun önünde katsayı 1 var. Burada 2 var. 1 ile 2'yi topladığımız zaman 3 yapar. 3 mutlak değer. Ben bunu x eksi 3 olarak yazayım. Kaça eşit burası? Burası bakın. Mutlak değer x artı 1'e eşit. Artık bundan sonra bakın ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bir önceki soru tarzıyla aslında tamamen artık benziyor. Yani aynı soru tarzımız aslında sadece burada 3 var. Yaparken yaptığımız nedir? 3 çarpı x eksi 3 eşittir deyip x artı 1 eşitliyorum. Bir de arkadaşlar ne yapıyorum? Yine burasını 3 çarpı x eksi 3 eşittir. Ne yapıyorum? Bunu eksiyle çarpıyorum bu sefer. Bu çünkü bir eksili bir artı yapıyordum. Ne yapıyorum? Bu eksi x eksi 1 yapıyorum. Sonrasında işlem nasıl gelecek bakalım isterseniz. Bunu 3'ü içeri dağıtalım. 3'ü içeri dağıtıyorum. Burası 3x eksi 9 yapar. Kaça eşittir? X artı 1'e. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. 3x eksi x kaça eşit? Eksi 9 artı 9 diye karşıya aldım. Burası 3x eksi 2 x nedir? 2x'tir. Kaça eşit? 10'a. Her tarafı 2'ye böldüm. X'imiz ne oldu? 5 oldu. Diğerini çözersem 3'ü içeri dağıtırsam burası 3x eksi 9 eşittir. Eksi x eksi 1 oldu. Eksi x bu tarafa, eksi 9 bu tarafa aldım. 3x artı x yapar. Eksi 9 artı 9 yapar. 3x artı x nedir? 4x. 9 eksi 1 nedir? 8. Her tarafı 4'e böldüm arkadaşlar. Ve buradan da cevabımız ne yapar? 2. Yani buradaki bizim çözüm kümemiz nedir o zaman? KK deriz. KK'mız nedir? X'in 2 ve 5 olduğu değerlerdir diyoruz. Şimdi ise gelsin bakalım sorumuz. Evet, bunun şimdi ise çözümüne bakalım. Yine benzer bir soru. Ben bir kez daha tekrarlamak istedim nasıl yapıldığını. Ne yapıyorum yaparken 2x artı 1 eşittir 3x eksi 4 ve bir de 2x artı 1 eşittir eksi 3x artı 4. Şöyle bir soru sorabilirsiniz aklınızdan. Belki hocam ben bunu neden sadece sağ tarafı yapıyorum? İsterseniz sol tarafı yapın, fark etmez. Önemli olan denklemi doğru çözdükten sonra herhangi bir yanlış olmaz. Bu 2x buraya, eksi 4 bu tarafa alalım. Eksi 4 artı 4 diye karşıya geçer ve burası 3x eksi 2x yapar. 3x eksi 2x nedir? X'tir. 4 artı 1'imiz de 5'e eşittir. Buna bakalım nasıl olduğuna. Buradaki eksi 3x artı 3x diye bu tarafa gönderdim. Eksi 3x'i bu tarafa artı 3x diye gönderdim. Burasını da aynı şekilde 1'i de eksi 1 diye gönderelim. Burası 2x artı 3x artı 1 eksi 1 diye karşıya gönderdik mi? Eksi 1 artı 4 yapar. 2x artı 3x nedir? 5x'tir. Eksi 1 artı 4 nedir arkadaşlar? Bu da 3'tür. Her tarafı 5'e böldük. Evet, böldük arkadaşlar. X'imiz nedir?
3 bölü 5'tir. Bizden ne diyor? X değerlerin toplamı. X değerleri nedir? Birisi 5, diğeri de 3 bölü 5'tir. Bunu toplarken şöyle bir pratik yöntemle gösterebilirim size. Şu paydayla bu tam kısmı çarpın 5 kere 5 25. Arada artı olduğu için toplayalım. O da 28 bölü 5'tir diyoruz. Şimdi ise artık sıra sizdeniz gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, bu sorumuz sıra sizde. Bunu siz yapıyorsunuz. Yine dediğim gibi cevaplara gönderiyorum. Cevaplara, yorumlara gönderiyorsunuz. Bunu yaparken nasıl yapıyorduk? Şöyle bir ipucu vereyim. Burası x eksi 1, burası 1 eksi x. Bunlar nelerdi? Aynı şeylerdi. O yüzden ikisini de mutlak değer x eksi 1 olarak yazıp işlemi yapabilirsiniz. Hadi bakalım, cevapları bekliyorum. Şimdi ise diğer soru tarzımıza geçiyorum. Evet, şimdi ise soru tarzı 8'imizle başladık arkadaşlar. Soru tarzı 8'imiz biraz daha farklı bir soru tarzı. Çünkü burada bir x kare durumu olduğu için, çünkü bu biraz daha farklılık yapıyoruz bunu. Bu 2 eksi x'i ben şöyle yaparak yazarsam işlemim daha kolay olur. Çünkü 2 eksi x de mutlak değer x, 2 eksi x de mutlak değer x eksi 2 nedir? Aynı şeylerdir. Sonrasında ise ne yapmalıyım? Şunu yapacağım bakın arkadaşlar. Burasını tamamen olduğu gibi karşıya şöyle mutlak değer x eksi 2 eşittir 0 diye yazıyorum. Yapıyorum. Sonra bu x kare eksi 4 neydi? Geçen sene siz bunu özdeşliklerde 2 kare farkını görmüştünüz. X kare eksi 4 1 eksili 1 artılı yazıyorduk. Yani burası mutlak değer x eksi 2 çarpı mutlak değer x artı 2 eksi mutlak değer x eksi 2 eşittir 0 yapıyorum. Sonrasında ise ne yapmalıyım arkadaşlar? Bakın sonrasında yapacağım şey nedir? Şu, şu ve şunu ikisi nedir? Aynı şeylerdir. O zaman ben bunu ne yapmalıyım? Mutlak değer x eksi 2 parantezini almalıyım. Alırsam burada ne kalacak? Mutlak değer x artı 2, burada da eksi 1 kalacak. Burası normal parantez arkadaşlar. Şöyle bakın burasını şöyle ben büyük parantez gibi yapmış gibi oldu ama bu normal parantez eşittir nedir? 0 eşittir. Artık bundan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın şunu yapıyorum. Burası mutlak değer x eksi 2 0'a eşitmiş. Mutlak değer x eksi 2 0'a eşitse o zaman x eksi 2'miz nedir? 0'dır. X de buradan 2'ye eşittir. Neden eksi 0 demedim? Çünkü arkadaşlar 0 ile 0 eksi 0 ile eksi 0 aynı şey olduğu için o yüzden buradan bir x eşittir 2 kökümüz geldi. Diğerinde ise bu sefer bu da 0'a eşit olabilir. Onu yapalım bu sefer. Burası mutlak değer x artı 2 eksi 1 eşittir 0 dedik. Ve ben bunu ne yapıyordum? Şöyle yapıyordum. Mutlak değer x artı 2 eksi 1 artı 1 diye karşıya gönderirsek burası 1 yapar. Ardından ne yapıyorum? Bakın bunu şöyle yapıyorum. Biraz önceki yazılan çözümlerde, denklemlerde hep buna benzer yaptım. Bu içi ya 1 olabilir Ya da x artı 2 ne olabilir? Eksi 1 olabilir. Artı 2 eksi 2 diye karşıya gönderirsek burası 1 eksi 2'den x'imiz eksi 1 yapar. Artı 2 eksi 2 diye karşıya gönderirsek burası x eşittir ne oluyor? Eksi 3 olur arkadaşlar. Ve burası x'imiz bir eksi 1'e eşit. Bir de eksi 3'e eşit. Bir de x'imiz 2'ye eşit. X'in kaç farklı x değeri vardır diyor. 3 farklı x değeri vardır arkadaşlar. 3 farklı x değeri vardır diyorum. Yani cevabımız nedir? 3'tür. Bakın bu soru tarzı da çok önemli. Genelde öğrencilerimiz bu soru tarzında karıştırıyor. Hadi bakalım gelsin örnek sorumuz. Evet, şimdi ise bu soruma bakalım. Sorum yine benziyor ama burada bu sefer x artı 1'in olduğu yerde mutlak değer yok. Acaba ne yapmalıyım? Bunlardan birisine benzer mi? Ona bakalım isterseniz. Bir kere mutlak değerle mutlak değerin çarpımı her zaman nedir? Artı bir değere eşittir. O yüzden bu da gençler nedir? Mutlak değer x artı 1 yazarsam herhangi bir hata olmaz. Neden? Burası x artı 1 olduğu için ve burası mutlak değerle mutlak değer çarpılınca her zaman artı çıkar. O yüzden mutlak değer x artı 1 de her zaman sıfırdan büyüktür. O zaman ben ne yapıyorum? Şuradaki x artı 1, burada mutlak değer x eksi 1 var. Bunu olduğu gibi bu tarafa göndereyim. Gönderiyorum. Bunlarda herhangi bir değişiklik yapmadım bakın. Mutlak değer x eksi 1 eksi. Ben bunu mutlak değer içine aldım ve burası mutlak değer x artı 1 eşittir ne oldu? 0 oldu. Yine bir önceki yöntemle biraz önceki soru tarzı aynıydı. Buradaki mutlak değer x artı 1'ler nelerdir? Aynıdır. Ve ben bunu ne yapıyorum o zaman? Mutlak değer x artı 1 parantezini alıyorum. Ve burası normal parantezi oluyor artık. Burası da mutlak değer x eksi 1 eksi 1 oluyor. Eşittir nedir? 0 eşit. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bu bakın arkadaşlar şunun hepsi neye eşit? 0'a eşit. Bu x artı 1 eşit 0'dan x eşittir nedir? Eksi 1'dir. Sonrasında ise bunu yine bakın şu mutlak değer x eksi 1 şu mutlak değer olacak. Eksi 1 eşittir 0'dır. Sonra bunu ne yapıyorum? Bakın eksi 1 karşı artı 1 diye göndereyim. Ve ne yapıyordum? Artık mutlak değerin denklemlerinin çözümlerini ne yaptığını arkadaşlar öğrendiniz değil mi? Ne yapmalıyım? Burasının içi ya 1 olacak ya da eksi 1 olacak şeklinde yapıyorduk. X eksi 1 ya 1 olmalı ya x eksi 1 ne olmalı arkadaşlar? Eksi 1 olmalı. Eksi 1 artı 1 diye karşıya gönderirsek x eşittir 2 oluyor. Ve aynı yöntemle bu eksi 1 artı 1 diye gönder. Gönder gitsin. Hadi bakalım ya. X nedir? 0'dır. X nedir? 2'dir. X nedir? Eksi 1'dir. Bizden çözüm kümesi diyor. Ç, K eşittir diyorsunuz. Nedir onlar da? Eksi 1, 0 ve 2'dir diyoruz. Hadi bakalım cevabımız bu. Gelsin benzer sorumuz. Evet, şimdi ise bu sorunun nasıl çözümüne bakalım. Burayı ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın 2 eksi x ise ben bunu ne yapıyordum? Mutlak değer x eksi 2 olarak yazarsam daha kolay olur. Ve burayı ne yapmalıyım? X kare eksi 2x'i x parantezine alayım ve x parantezinde de o x'i dışarıya alırsam şöyle mutlak değer olarak yazayım bu sefer. Çünkü normal bir sayı değil bu sefer. Ben bunu mutlak değer x eksi 2 diye yazıyorum.
Ve burasında aynı yöntemle burası da yine bakın 2 eksi x'i ben mutlak değer x eksi 2 diye yazayım. Eşittir 0. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Bakın şunu yapıyorum. Ve burası mutlak değer x eksi 2 ile buradaki mutlak değer x eksi 2 nedir? Aynı şeyler olduğu için ortak parantezi aldım. Bu mutlak değer x eksi 2 parantezini almış olduğu parantez diyorum. Normal mutlak değer x eksi 1 kaça eşitlemeliyim? Burası 0 eşitlemeliyim. Çünkü neden bunu bu tarafa almıştım? Artık burası da bakın dışı da içi de nedir? 0'a eşittir. Çünkü 0 ile 0'ın çarpımı 0'dır. Burasının içinde 0'dır. O zaman x eksi 2 eşittir 0'dan x'imiz nedir? 1, 2 değeri vardır. Ve bir de mutlak değer x eksi 1 eşittir 0'dan eksi 1 artı 1 diye karşıya gönder. Mutlak değer x eşittir 1. X'imiz o zaman nedir? Bir 1, bir de eksi 1 eşittir yöntemiyle yapıyorduk değil mi? Çünkü bakın buradaki x'imiz içerisi ya 1'e eşittir ya da eksi 1'e eşittir şeklinde yapıyorum. O zaman bizden ne diyor? X değerlerinin toplamı diyor. X değerlerinin toplamı nelerdir? X'imiz burada bir 2 var, bir 1 var, bir de eksi 1 var. O da cevabımız ne yapar? 2 yaparmış arkadaşlar. Hadi bakalım gelsin sıra siziniz. Evet arkadaşlar, bu sorumuz sıra sizde. Bunu siz yapacaksınız. Benzer soru çözdüm zaten. Yine anlayamadığınız yer olursa kanalda da sorabilirsiniz. Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. Hadi bakalım, cevapları bekliyorum. Bu soruyla son sorumu çözmüş olduk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler, başarılar.